Karanlık koynumda uyandım sabaha. Çok uyuz olurum bir yerim kanasa. Beni bir arasan, beni bir arasan. Her yanım yarasa, her yanım yarasa. Koynumda karanlık uyandım sabaha. Çok uyuz olurum bir yerim kanasa. Beni bir arasan, beni bir arasan. Her yanım yarasa, her yanım yarasa. Yine ustura, koynumda kesiyor bana gül biraz. Kalmadı sanki hiç bağırsam duyan. Beni bul burada, beni bul ara. Beni durduran yok artık içimde, yok artık zaman. Bir gece aramız bozuldu dahası karanlık içimde kalacak rüyan. Steril kafa, ne lazım sana steril kafa. Söz ettim geçmişten yeteri kadar. O güzel günlerin kederi kalan. Görevinde var, yaşamak bizimle dizime kadar. Bataklık içinde gezerim ederim, elimde bıçağım peşimde bela. Aa! Karanlık koynumda uyandım sabaha. Çok uyuz olurum bir yerim kanasa. Beni bir arasan, beni bir arasan. Her yanım yarasa, her yanım yarasa. Koynumda karanlık uyandım sabaha. Çok uyuz olurum bir yerim kanasa. Beni bir arasan, beni bir arasan. Her yanım yarasa, her yanım yarasa. Devrilmiş masa, kesilmiş sesler bak kesilmiş seda. Görmedim bir yer ben tekinsiz daha. Uyarır aklım hep tehlike sanar. Düşündüm her an, neydi ki beni hep ayakta tutan. Neresi kaybettim güvenli alan, bir ara sanarsa bu karanlık sona. Karnımda kramp var, sakalda kram. Yakılmış yıkılmış filan. Yakılmış uzakmış ne fayda, ben böyle bir son istemem demiştim. Hatırla şarkıyı bilirsin, peşimde yine bir tineti belirsiz birileri mi var? Beni bir ara. Karanlık koynumda uyandım sabaha. Çok uyuz olurum bir yerim kanasa. Beni bir arasan, beni bir arasan. Her yanım yarasa, her yanım yarasa. Koynumda karanlık uyandım sabaha. Çok uyuz olurum bir yerim kanasa. Beni bir arasan, beni bir arasan. Her yanım yarasa, her yanım yarasa.